İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Ee, size demiştim ya, ben daha öncesinden daha çok video çekecektim. Ufak bir talihsiz bir kaza geçirdik işle alakalı. Belimizi incittiğimiz için biraz yatmak durumunda kaldık. Ee, şimdi e, size şu anda e, silikon tezgaha nasıl çekilir ve nasıl düzgün silikon çıkarılır hep birlikte onu yapacağız. Öncelikle maket bıçağımızın jiletini sıfır takacağız. Sıfır jilet takacağız. Ee, yaklaştırın kameramı. Maket bıçağını dikey şekilde, fazla ucunu açmayın. Bakın şöyle yaklaşık şu anda bir santim kadar açsanız yeter. Fazla açmayın. Dikey şekilde tezgahın kromundan mermere oturacak şekilde yavaşça böyle bu şekilde ilk hamleyi aldınız. Hafiften bıçağı yaklaşık dört santim falan çapında açacaksınız. Konumuna göre, mermerin zeminine göre yaklaştırır mısınız kameramı? Şu şekilde bakın, maket bıçağını hafif bastırarak, fazla değil, sıfır mermere gelecek şekilde bu şekilde soyuyoruz. Devam edelim. Aynı şekilde tekrar yatay bir şekilde mermere, evyeye değecek ucumuz. Fazla bastırmadan, gördünüz mü? Bu şekilde. Bu tarafa da geçelim. Kullanacağınız silikonlar özellikle akvaryum silikonu. Ben mesela ayna silikonu kullanıyorum. Ya ayna silikonu biraz şeffaf oluyor ve e, deterjanlara, özellikle sizin kullandığınız deterjanlar, e, kimyasal maddeler silikonları siyahlaştırır. Kalitesizler zaten yemyeşil olur, kurtlanır. Ama diğerleri zamanla böyle siyahlaşır. Ayna silikonu kullanırsanız ve akvaryum silikonu kullanırsanız sizler için daha iyi olur diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde Vallahi ben size dediğim gibi işimden zevk alıyorum. Sabırlı olun. Bu işlerin hepsini yaparsınız. Ama hep her zaman diyorum sabırlı olun. Bu şekilde. Böyle. Bu aşamadan sonra kuru bir bezle yardımıyla temiz veya havlu peçete yardımıyla aldığımız yerleri temizliyoruz. Arka taraflar biraz engebeli olduğu için biraz zor alınıyor ama yine de evet bu şekilde. Acaba elimizdeymişken şurayı da mı alsak, ne yapsak? Olabilir mi? Bence olabilir. Öyle anlar oluyor ki arkadaşlar, bir şey yapıyorsunuz, baktığınız anda diğeri yapacağınız işe şey geliyor böyle, hani mesela burayı temiz yapıyorsunuz, bura böyle kalıyor. Ben olsam derim ki yani şimdi niye yapıyorsunuz derim. Ee, şimdi şu malzemeyi de çıkarsak. Aynı şekilde bakın arkadaşlar, fazla bastırmadan mermerle silikon arasını iyice alıyoruz. Tabii bu benim daha önce yaklaşık üç dört sene önce çektiğim bir silikondu bu. Akvaryum silikonuydu. Müşterimiz renginden dolayı istemedi.
Biz de bu şekilde yardımcı oluyoruz. Ama siz de kendi evinizde rahat bir şekilde yaparsınız. Kaliteli bir silikon alırsınız. yüz lira. En sizin kullanabileceğiniz düzeyde. Bir tane de silikon tabancası alırsınız. Evinizde kalır. Ama şunu unutmayın. Silikonu aldınız. Tüpü siz evde kullandığınız için yavanda komple kullanın, bitirin. Yani yarım bırakmayın. Bıraksanız en fazla iki ay içinde bitirmeniz lazım. Süre bile değil yani. iki ay bile sürmez. Hava almadan saklarsanız en azı iki ay bile sürmez. Donar. O yüzden ya hepsini kullanın ya da kullanabileceğiniz kadar. Oo, çayımız da demleniyor. Teşekkür ediyoruz. Evet. Bu şekilde sonuna kadar aldık. Biraz belimiz ağrıdığı için işi yavaş yapıyoruz. Ben de buraya nasıl bir silikon çekmişim Emine Hanım ya. Artık sizin kullandığınız nasıl bir maddeyse silikon. Ve bu arada şunu söyleyeyim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şunu alabilir misiniz hanımefendi? Çok teşekkür ediyorum. Sonra böyle bir nemli bezle siliyoruz. Bu arada kameramanla iyi savaşacağız herhalde. İçimize içimize girdi. Ama abilerim, ablalarım durumu anlamışlardır. Nasıl yapacaklarını. Ama ellerinizde belki eldiven de takabilirseniz iyi olur aslında. Şimdi ben devamlı yaptığım için alışkınım ama hani fön makinesi nerede?
Şimdi arkadaşlar, yapacağımız yerleri tamamıyla silikonlarından arındırmamız şart. Neden diyeceksiniz? Çünkü silikon üstüne silikon tutmaz. Bunu bilin. Derim. Şu anda silikon aşamasına geldik. Şimdi silikonumuzu açmıştık biz daha önce. Ağzını kamerayı şöyle yaklaştıralım. Çap şekilde bu durumun şekline göre evet, şöyle yatay bir şekilde silikonun ucunu, şurayı, yatay kısmını böyle hiç kaldırmadan, bakın ucu geldi. Yavaşça bastırmıyorsunuz fazla. Kendi akışına bırakın tabancadan. Yavaş yavaş, yavaş yavaş dönün. Dönün. Bu şekilde hafif hafif aynı kıvamda. Elinizi aynı oranda sabitleyin. Evet, böyle. Ve de yaptığınız yerin tamamıyla kuru olduğuna emin olun. Eğer en ufak bir yaş görürseniz iyice kurulayınız. Silikonunu soyduktan sonra iyice kurulayınız. Bir de ben her zaman şunu söylerim. Silikonu sıyırması bir saat, böyle çekmesi var ya. Vallahi kayıtta görüyorsunuz artık kaç saniye, kaç dakika. Bakın. Şimdi Böyle. Şimdi çektik. Silikonumuzu kaldırdık. Ve sonrasında elinize normal bildiğiniz sıvı deterjan alın. Sıkın. Yedirin. Hafiften şöyle suyu açın. Eliniz nemlensin. Ondan sonra parmağınızı, bu parmağınızı artık hangi parmağınızı kullanırsanız, ben her zaman orta parmağımı kullanırım. Böyle yatay bir şekilde bakın. Sonra bakın. Elim komple avucumun parmaklarımı olduğu gibi deterjan yaptım. Deterjan silikonunuzun fazla elinize yapışmasını engeller. Bakın ayna silikonu nasıl durdu gördünüz mü? Bu kimyasallara karşı ayna silikonu biraz daha faydalı diye düşünüyorum. Şimdi silikon dedik ya, biraz daha deterjan sıkak. Evet, bu şekilde. Bakın. Böyle çıkar. Ve e, şimdilik videomuz bu kadar. E, maket Evet. Aynen doğru. Onu söylemek çok özür diliyorum. Daha haklısınız. Sabaha kadar e, karışmıyoruz hiçbir şekilde. Normalde yirmi dört saat ama yani sabah biraz ortalığı temizleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size e, faydalı bir videolar çektiğimi düşünüyorum. Like ve beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum.